Arkadaşlar, bugün Minecraft P'de bunun gibi skin yapmayı göstereceğim ama hani biz biliyorsunuz şey yapıyorsunuz, hani e, Minecraft P skin şeyini indiriyorsunuz, ondan sonra Google Play'den, ondan sonra geçiyorsunuz, importluyorsunuz falan filan ama ben de diğer bir yolunu göstereceğim. Belki çünkü o bazı sitelerde bazı skinler var, bazı skinlerde internette sağ bulabiliyorsunuz. O yüzden şimdi göstereceğim. İlk önce bir dakika. İlk önce İnternete giriyoruz. Tabii ben internete giriyorum. Şöyle şuradan yazıyoruz. Tabii benim şeyim S U ayıp bırak S S U C Seuscraft Seuscraft'ı giriyoruz. Yok. İnternetle açıyoruz. Tabii ben internet bekliyorum da. Hah. Gel böyle, bu da Dantam T M, Herobrine, böyle değişik skinler var. Kara falan da var. Tabii e, normal insan yerleri siyah gözüküyor. Orada değişik skinler var. Kötü olur. Ben belki benim eski Benjamin'im. O Respawn da varmış. Onu görmüştüm ama indirmesi dememiş. Öyle falan filan. Youtuber'lar falan da var bakın. Bak SkyDoes. Dantam'ı gördünüz zaten. Yuma var. Çok şeyler var. Bak ne hareket var. Tabi normal insan halleri siyah gözüküyor. O yüzden e, öyle şeyleri yapmayın. Bu da benim aldığım eh, School falan da var benim söyleyeyim. Hah, bak bu arada benim aldığım Fire Demek skin'i. Ah. Dantam geldi var. Sub-Zero var falan filan. Şimdi ben hoşuma gideni buluyorum. Bir dakika. <laughs> mister White falan var da. Bir dakika, benim e, normal e, normal skin'i gördüğüm bir tane çok güzel vardı tabi hala gör, şu an göremiyorum. Çok güzel bir tane vardı. Aa bak Elucake. <laughs> Bunu yaparsanız Diamond Sticker görürsünüz ama Diamond olmaz.
Ben bu tane bu oyun kendime ait. Hoşçakalın. Bulduğumda geç. Buldum arkadaşlar, bakın şu Internet. Güzel. Böyle arkası böyle. Şuradan klibi böyle editleyebilirsiniz. Eski falan var. Mikro download. Yani download'a tıklıyoruz biz. İndir. Şöyle. Tanıyor. Şu anda benim tabi virüs tarayıcım var. Güvenliymiş bu. Güvenli. Tamam. İndi güvenli. Tamam. Ondan sonra bu da internette işimiz bitti. Minecraft P'ye giriyoruz. Skins'e tıklıyoruz. Buradan Browse'a tıklıyoruz. Bazen gel ben fotoğrafla giriyorum. Evet, şifremi gireceğim. Girdim, tamam. E, bu yazı açılıyor. Download'a tıklıyorsunuz. İndirdiğiniz bütün skin'e bu da bakın. Şimdi bunu indiriyoruz. Bunu böyle ayak şeklinde mi Steve şeklinde mi olacağını karar veriyoruz. Ben Steve diyorum. Ondan sonra Minecraft'ımızı giriyoruz. Ve bakın olmuş. Arkası da oluyor tabii. Arkası olmuyor tabii. Espriydi. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dakika videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ben bu skin'i beğenmedim. Bu arada eski skin'e dönmeyi de öğreteyim. Aynı şekilde yine de. Neyse. Siz anlamışsınız da. Download yeni eski skin'i seçiyorsunuz. Sonra Steve diyorsunuz. Ha, döndür. Hoşçakalın.